Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çık, yıkamakla çıkmayan tek pislik kalplerde yağ bağlamış haset ve art niyettir. Milyarın da olsa rızkını yersin. Ecel şerbetini bir gün içersin. Yalın ayak, başın açık gidersin. Dünya dolu malın olsa ne fayda? Dünya ve ahiret saadeti için Peygamber Efendimizin şu duasını okumak lazım. Allahümme mağfirli, verhamni, vehdini ve afini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana hidayet nasip eyle, bana rızık ver, beni afiyetle daim eyle ve bana merhamet eyle. Müslim Zikir ve Dua otuz beşinci hadis. Bir devlet düşünün. Savaşa iki buçuk milyon kilometrelik kareyle bölümüyle giriyor. Savaşı kaybediyor ve yedi yüz yetmiş bin kilometre karelik bir bölümünü, yani yaklaşık dörtte birini kurtarabiliyor. Vatanını kurtardım diye zafer çığlıkları atıyor. Peki geriye kalan dörtte üçlük toprak gavur toprağı mıydı ki elden gittiğine bunca sevindin? Mustafa Armağan Hoca diyor, bizim sözümüz değil. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyerek ne Türk olunuyor, ne doğru olunuyor, ne de çalışkan olunuyor. Türklük, doğruluk, çalışkanlık Libya'da, Akdeniz'de, Suriye'de, Karabağ'da zalime meydan okumaktır. Türk'üm deyip Türk'e mezar kazanlarla fingirdeşerek Türk olunmaz efendiler. Dikkat edin, yaratmak da, emretmek de, hükmetmek de yalnız Allah'a aittir. Araf suresi elli dört. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da rızık ve biz veriyoruz. Güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınmaktır. Taha yüz otuz iki. Eğer korkunuz mesleğimden ve Kur'an'a ait dellallığımdan ve kuvve-i maneviye imaniyeden ise elli bin nefer değil, Allah Celle Celaluhu, elli milyon kuvvetindeyim, haberiniz olsun. Ümmü Eymen annemiz Peygamberimiz Efendimiz'den şöyle rivayet ediyor. Kasten namazı terk etme. Zira kim kasten namazı terk ederse Allah ve Resulü'nün zimmetinden uzaklaşmış olur. Ahmet bin Hanbel hadisi. Allahümme. Ben bir seyyidim. Yani bu demektir ki Türk değilim. Ama yeryüzünde bütün Türkler silinse, Türkler silinse, üç Türk kalsa biri ben olurdum. Son Türk kalsa o gene ben olurum. Çünkü Türkler olmasa bugünkü manada İslamiyet olmazdı diyor Seyyid Abdülhakim Arvazi Hazretleri. Tayyip'ten sonra gelen daha güçlü olacak. Hiç şüphe etmeyin diyor Üstad Kadir Mısırlıoğlu. Bir mümin kardeşinde hoşuna gitmeyen bir iş duyarsan birden yetmişe kadar özür kapısını araştır. Bulamazsan belki benim Anlamadığım bir özü vardır da ayıbını ört. Cafer-i Sadık. Elaman, elaman, ya Hannan, ya Mennan. Beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah. Milyonlarca salat ve selam onun üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi salaten tekunu leke rızaen ve lehu cezaen ve lihakkiye edaen. Kim günde otuz üç kere bu salavat-ı şerifeyi okursa vefat ettiğinde kabri Peygamber Efendimizin kabri ile beraber olur ve Muhammed Aleyhisselam'ı son nefesinde görür. Saklamak değil, paylaşmak olsun özün. Eleştirmek değil, çözüm bulmak olsun sözün. Yıkmak değil, yapmakta olsun gözün. Saldırmak değil, sarılmaktır çözüm. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemali vel afat ve takdilina biha cemiyel hacat ve tutahhiruna biha min cemiyel seyyiat ve terfana biendek aled derecat ve tübelliguna bi aksel gayat min cemil hayrati fil hayati ba'del mamat. Amin ya mucibi davati velhamdülillahi rabbil alemin. Kötü arkadaşları terk et. Onlara sevgi duyma. Salihleri sev. Yakının bile olsa kötü arkadaştan uzak dur. Uzak bile olsa iyi arkadaşlarla beraber ol. Kimi seversen seninle onun arasında bir yakınlık hasıl olur. Bu bakımdan sevgi beslediğin kimsenin kim olduğuna iyi bak. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.